Selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz?
Seni göremezler, sen incirlere saklanmışsın.
He? Beni görene aşk olsun. Hadi bakalım. Kim görecek beni bakalım.
Biz Silivri'ye bağlı Beyciler Köyü'ndeyiz. Teyze kızına geldik arkadaşlar. Geçen gelmiştik, karanlıktı. Bu incirden yemek nasip. Ay, arabalar gidiyor. Bu incirden yemek nasip oldu sonunda. Keşke dedi gündüz gelseydiniz dedi ablam, incir yerdiniz dedi. Benim inciri çok sevdiğimi biliyor kendisi. Abla bak tekrar geldik, görüyor musun?
Efendim. Ya, tabii ki gelecek. Allah razı olun Gülsün. 3 seneden beri olmadı. Bu sene de kısmete kesileceğini anladı. Mübarek.
Beni görebiliyor musunuz?
Seni göremiyoruz.
Ya ya.
Arada
Seni göremiyoruz maalesef. Arkadaşlar bakın incirleri görüyor musunuz?
Şimdi?
Aa, yapraklardan saklanmışsın.
Evet.
Şimdi görünüyor.
Ben buradayım.
<laughs> Al al Celal bak. Bu beri doğru da var Celal. Olmuşları bu. Al.
Yola doğru gelenler de çok var ya.
Aynen. Helal hoş olsun. Kaç kişi topladı Gülsün.
He.
Ama 3 seneden beri hiç mübarek. Sadece yaptı ama incirlerde hep hastalık vardı Gülsün. Sadece bizimkinde değil.
Ablamın şeyi hayvan barınağı.
<laughs> Ay.
Evet, buradan Semoş'a götüreceğiz.
Buradan Semoş'a da götüreceğiz arkadaşlar. Şu yavruları görüyor musunuz? Ay, kedisi var.
Ay.
Gözlerine bak, gözlerine götür.
5 tane Gülsün, gözlerine baksana şunların yavruları.
Şu canlara yarabbim, kurban olayım şimdi. İki tane mi kedi abla?
Gülsün 5 tane.
Kedi.
He.
İkisi var burada da. He, biri evet camın kenarında da varmış.
Yok 5. He.
Maşallah. Hatta bunlar da mı senin abla?
Bunlar da ben bakayım Gülsün.
Bakın.
Ha, bunları da ben bakayım. Ne yapalım, Allah rızası için işte.
Ay.
Celal.
Efendim abla.
Bak bak. Bak üstte var bak.
Burayı açmam lazım da şu hortumu bir yere takmam lazım.
Gülsün tarif etsene. O tuttuğun dalın
Hortumu bir yere takmam lazım abla.
anladım. Celal dikkat et de yine.
Lahanaları, çiçeğleri. En son bu incirden sen reçel yapıyordun 3 sene önce. O zaman gör.
O zaman daha işte Gülsün o incirim döküldü gitti biliyor musun? Dedim tüpte kaynatayım biraz da dedim Gülsün orası bana sıcak geldi. Tansiyonum çıkıyordu. Sen arkadan tencereyle getirirken Gülsün tencere elimden bir düştü.
İşte kaza
Ne yapalım, kısmet değilmiş.
yani nasipten çıkmış.
Ha, her şey nasip. Gel bak elinin üstünde bak yukarıda bak.
Arkadaşlar bu hayvanları ablam sen anlatsana abla bunların hikayesini.
Gülsün bunları önceki geldiğinizde de yine söylemiştim gece.
O zaman sesi az çıkıyordu videomuzun.
Ha, öyle mi?
Çok kişiler dinleyemedi.
Bunları Gülsün ben çöp atmaya çıkmıştım. Baktım Gülsün akşam ezanında bunları bu cuma akşamı karton kutusuyla beraber karton kutusuna doldurmuşlar dört tane yavru buraya karşıya bırakmışlar. O gündür bugündür Gülsün işte 3 haftadan beri bunları aldım içeri. Başkasından da bir şey aldım bunlara. Kulübe aldım. Bir komşuya rica ettim. 3 haftadan beri bunlara ben bakıyorum Gülsün. Bunun da araba vurmuştu.
Ha bunu he.
Bunu araba vurmuştu Gülsün. Bir hafta hastanede kaldı. Bunun tedavisini yaptırdım. Bunları da işte ben bakıyorum Gülsün öyle. Allah rızası için. Anneleri yoktu bunların Gülsün ama bir de bir aylık ekmek bırakmışlar yanına. Görsün görsen bunları yemeye çalışıyordu hayvanlar. Onlara da Gülsün hiçbir kere şey bırakmadım. Hep böyle kemik suyu kaynattım Gülsün. Bu hayvanla beraber doktoru öyle demişti. Abla 3 tane kemik varmış kaburga kemikleri. Dediler abla böyle göğüs şeyi kaynat böyle çorbada kemik suyu kaynat. Ona ne yaptıysam Gülsün onlara da onu verdim. Ben birbirlerinden hiç ayırmadım Gülsün ama dediğim gibi herkes de bana bu hayvanların yüzünden düşman oldu. Ben istiyorum Gülsün böyle hiçbir cana kıyılmasın. Ben içime el vermiyorum.
Efendim? Vallahi hiç durdurmadım ya. Oraya
İçim el vermedi Gülsün burada bırakmaya dayanamadım Gülsün. Benim burada bak bunların yerine Gülsün ben kalkmak zorunda kaldım. Herkesin vicdanı yapacak bir şey yok. Herkes bana bir laf söyledi ama söylesinler. Onlar benimle beraber Allah'ın huzuruna gidecek. Herkes yaptığı gidecek Allah'ın huzuruna. Benim içim el vermedi.
sen merhametlisin abla. Herkes öyle hayvan sevgisi, insan sevgisi herkese nasip değil.
Öyle. Bu hayvanı Gülsün böyle çocuk gibi ben çarşafa sardım Gülsün. Bunu arabada öyle götürdüm hastaneye. Ben dayanamıyorum Gülsün. Ben onlara karşı bir şey diyemem. Oturup da içeride yemeğimi yiyemiyorum. Dayanamıyorum yani. Herkes
Sözünü kesiyorum. Arkadaşlar teyzemin kızı, en büyük teyzemin kızı. Kendisini de çok severim. Yani teyzelerimin hepsi benim için değerli, önemli. Ya bu da bir akraba olarak da işte 20 dakika falan aramız var bizim. Buraya geliyorum arada. Onun gelme nasıl şeyi şansı olmadı. Arabaları falan yoktu. Şimdi inşallah o da gelecek yanımıza.
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah nasip ederse inşallah. İnşallah.
Araba, burası yol kenarı olduğu için arabalardan rahatsız etmiş olabiliriz. Bu yüzden özür diliyoruz hepiniz.
Yani kesmek de istemedim, sözünü bölmek istemedim ablamın. Güzel anlattığı için. Hayvan gerçekten hayvanların ağzı yok, dili yok. Onlar Allah'ın sessiz kulları. Her zaman söylediğim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ne bileyim.
Öldüğümüz zaman görsün, onların dilleri çözülecek, bizim dillerimize kilit vurulacak. Ama herkes bana ne verdin demiyor, bana onu verdin, ben ölürüm geberdim.
Tabii canım.
Yani ama keşke böyle bir yerim olsa görsün. Ama görsün, yerim olsa daha fazlasına baksam.
Evet.
Ama yok. Yok yani imkanım yok. Ama diyebiliyor muydu? Yok. Gözleri bakar da görsün. Bir hasta olan olsa görsün diyorum ki acaba diyorum ben bir hakka girdim mi diyorum gene. Kendim olarak bir vicdanımı yokluyorum. Ben dayanamıyorum ya.
Abla hurmaların da o... Bak maşallah maşallah, onları sen mi topladın Celal Bey?
Evet. Aynen.
Bol bol yiyin sen hoşuna. Celal onu ben çok izliyordum.
Evet arkadaşlar.
Telefonum yok. Onu ben
Evet.
izleyemiyorum 2 aydan beri. Onun inanı
Çocukların telefonu yok mu?
küçüğünün de bozuk tek Anıl'ım var.
Anıl yok burada.
Anıl da işte o da okula gidecek ya Ekim'de Celal.
Evet. Akşam kadar izlersin.
Ha.
Kani ailesi olsan gir onun tarafında çıkıyor.
Celal çocuklar yaptılar benim telefonumdan onu. Ben takip ediyordum onu.
He. Tamam, bunların telefonlarını takip edebilirsin abla.
Ha, Beksan'dan bakayım.
He.
Anıl'dan.
Hı.
Beksan'ın telefonu da bozuk. O da şimdi birkaç gün çalışmıştı. Oradan da anne dedi paramı alırsam. Celal bak şurada da var. Bak şunu.
Bunlar da başkasına kalsın.
Celal demek kısmetimizde bu kadar varmış. Şuradan üzüm de al Celal.
Yok yok, üzülmeye gerek yok.
Ay maşallah.
Kara üzüm.
Olsun olsun.
Üzüm.
Şimdi yolumuz
Sen boşa götürürsün.
Ay Celal acık bir şey, iki çatan al üzüm. Vallahi bak üzümleri gördün mü siyah?
uzak, yolumuz.
Bak bak bakın.
Bak Gülsün şuradan ben de erik doldurayım ha.
Ver hadi abla, ver. Ver hadi ver. Ver abla, poşeti ver bakayım.
Verilerini alacaksın Celal Bey. Bakın arkadaşlar üzüm. Buralara da süs için şey yapmış abla.
Gülsün altından çekemezsin değil mi? Altına gitmiş o.
Gideceğim.
Kırmızısını mı alayım, siyahını mı alayım?
Gülsün Celal böyle olmuş olanlarından al.
Hayvanlara basmayayım diye.
Tamam götüremem.
Bakın.
Siyahını mı alayım, kırmızısını mı alayım?
Ay maşallah maşallah maşallah. Siyahını alacaksın tabii. Sen de beni niye hiçbir şey bilmiyor mu zannediyorsun?
Allah Allah.
Siyahlaşmaya duranları al Celal. Onlar daha tatlıdır.
Ya ben kırmızılarını topluyorum abla.
Öyle mi?
Hı.
İyi iyi kırmızı olsun.
Ay maşallah abla.
Gülsün bu pancarlar düzelir mi yağmurlarda?
Düzelir abla.
Dibini çapalı abla.
Bunlardan tohum mu dedin Gülsün?
He tohum, onlardan tohum istiyorum senden abla.
Bunlardan ayıracağım. Ayıracağım. Allah nasip ederse.
Sergeninde ne güzel olmuş üzümler.
Harika üzüm var ama. Abla ellerine sağlık abla.
Afiyet olsun Celal, öyle şey mi olur? Allah, Allah.
İnşallah seninle bir gün Yasemin'e de gideriz abla.
Vallahi.
İnşallah. İşte kalmış olsaydı.
Onun oraya hiç gitmedim ya, merak ediyorum sen hayvan.
Ha, gittiydik Gülsüm. Valla. Gittiydik, iyi olurdu.
Bir hafta sonu inşallah, haftaya cumartesi veya hafta.
O da başka zaman. O da başka zaman abla.
İnşallah, inşallah.
Görüyor musun?
İnşallah. Süt mısırı falan pişirir yerdik orada.
Güzel üzüm.
Hı?
Süt mısırı falan pişirir yerdik orada diyor.
Oldu mu misil? O misilleri oldu mu?
Gülsüm onlar hayvan mısırı ekmişler de bu hafta içi de silaj yaptıracaklarmış
O ne? Silaş ne?
hayvanlar için.
Allah. Ha, yemlik.
He, böyle toprağa böyle şey yapıyorlar mesela.
Evet.
Bilmiyorum, bir şey yapıyorlar ya. Böyle makineye mi çekiyorlar, bir şey mi yapıyorlar. Tam olarak bilemeyeceğim ama Gülsüm. O da çağırmıştı bugün. Bugün de evde bulunamadık, gidemedik. O da bekledi ama telefonum da yok. Nasıl arama şansı da olmamıştı.
He.
Gelin bir gün bile gidelim Gülsüm, Allah nasip ederse.
Götürün götür abla. Bir hafta sonu projesi.
Şey mesela haftaya Celal 4 8 4 ya.
He.
Geldiği zaman seni alırız. Oradan Yasemin'e gideriz inşallah.
Gideriz inşallah, inşallah.
Cumartesi.
Cumartesi haberleşiriz daha böyle.
Ya işte yine haberleşiriz. Allah nasip ederse. Ya
İnşallah, inşallah, inşallah.
bakalım.
İnşallah.
Hadi Gülsüm abla. Şimdi bu kadar üzüm yeter.
Biberleri, patlıcanları. Küçücük yeri işte. Ben
Gülsüm, bunlar da daha önce yapmaya başladı, daha hiç koparmadım üstünden.
yok koparma zaten.
Alıyorsan koparayım sana bir tane, he?
Yok yok yok. Yok bunları tohum ettim.
Olsun.
Abla fazla alıştırma.
Olsun Celal, öyle şey mi olur?
Keşke Allah nasip ederse ben de böyle bir bahçeli ev istiyorum. Hani bahçeli ev istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Ayağım toprağa bassın istiyorum. Böyle hayvanlarım olsun.
Sen ben dediğimi yapsan olacak.
Çiçeklerim olsun istiyorum. Ne bileyim. İnşallah ölmeden onları da nasip eder.
İnşallah, inşallah.
Rabbim herkesin gönlündekine gönlüne göre versin.
Amin.
Gülsümcüm, Allah sağlık versin.
Aynen.
Rabbim genç de verse veriyor. Ama Rabbim önce sağlık versin. Sağlığın olmayınca hiçbir şey, dünya senin olsa dünya malı dünyada kalıyor.
Hiçbir şeyin değeri. Aynen öyle.
Aynen.
Bak erik de veriyor ablam.
Ha, erik de vereceğim ben.
Ablam beni sevmiyor ama ben yine de onun yanına veriyorum arkadaşlar.
Aa, sevmezsin. Sen bizim eniştemizsin. Sen bizim her yerimizsin. Öyle şey mi olur Celal?
Şaka diyorum arkadaşlar.
Biz de seni seviyoruz. Gülsüm de severiz. Çocuklarımızı çok severiz.
Ya bu hep ezilecek ama burada ya.
Ezilmez ezilmez.
Celal.
Arkadaşlar buradan şimdi Semoş'a
Celal. Bu ayrı bir sokak evde ben.
ne götüreceğiz? Sürpriz olsun. Götüreceğimiz
Kabının içine koyarız abla.
Ha, öyle mi?
sürpriz olsun.
Bir şey olmaz değil mi?
Ha, yok yok bir şey olmaz.
Üzümün yanına mı koyacaksın?
Ha? Şimdi ne olacak?
Abla incir vereyim sana.
Bu da o
He?
abla o şeyler villaya bakıyorsun ya ablanın oradan mı aldın o şeyleri?
Ha, oradan aldık Gürsün. Gel baksana.
Getirin.
Oğlum taşan bak.
Ay.
Oradan topladım.
Erikler de güzel.
Bak yere dökülmedi yani erikler.
Aynı şeye benziyor.
<laughs> Evet.
Domatese benziyor. Çok az.
Yapma annem, yapma annem, yapma annem, yapma bir tane. Bunların da karnı acıksın. Yeni girdim içeri. Dedim yemek koyayım dedim. Size gelir de hemen dışarı.
Eziklerinden olmasın ama sertlerinden olsun ki.
Yok. Seçiyor. Bunlar değişik bir cins Gülsün.
Bunları ezme mi yapacaksın, ne yapacaksın?
Gülsün. Bilmiyorum ki. Şişeye doldururum. Ne bileyim ben. Yemeği olur ama yapamazsam yapamam. Kısmetlisi ben siz de aklıma geçti. Bir poşette o kadına bıraktık. Aman yapsak da olur, yapamasak da olur. Kısmette Gülsün. Yapıp da yiyeceğimizi biliyoruz mu?
Yani. İş, kedilere bak ya.
Ben en zayıfını alayım abi. Bunu çabuk vereyim. Yanından duruyor.
Kapı açık olur kaçarlar mı?
Çıkmasın dışarı çıkarlar.
Celal kapıyı ört de dışarı çıkmasın.
O komşununki de girmiş herhalde.
Celal kapıyı kapat da hayvanlar dışarı çıkmasın. Köpek ezer.
Hayır.
Arının bezi de battı. Dedim bezini belki de atarım dedim sen. Ay yerim bunları ben, yerim bunları ben. Oo, hadi annem. Hakkınızı helal edin değil mi annem bana?
Şeyler mi değişiyor?
Hı, ay.
Evet.
Anneler değişiyor.
Yurt değişiyor. Yurt değişiyor.
Anneleri değişiyor. Ya şu arabaların sesi videoyu etkileyecek.
Çocuk araba sesi eksik olmuyor ki. Gel annem gel gel.
İkisini biz aldık, ikisini sana bıraktık.
Ha, aynen öyle Gülsün'üm. Ne yapayım? Bakmak istiyorum Gülsün'üm ama
İmkanlar.
Hadi içeri hadi.
imkanım Gülsün.
Hadi içeri hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Celal bir çay mı içseydik de öyle gitseydik.
Abla yolumuz uzak. Gelin gel gel.
Tamam tamam. Tamam.
Gel gel gel. Hayır dışarı çıkmak yok. Dışarı çıkmak yok.
Dışarıdakilere de sen bakıyorsun değil mi? Bunlara
Aynen aynen Gülsün.
Abla su var mı burada?
Celal ben doldurayım da içeriden getireyim size.
Sana zahmet olacak ya.
Yok zahmet.
Elini uzatsın onu şimdi.
böyle. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Üstünde burada girişte ablam oturuyor. Üstünde gelini oturuyor. Gelini yok bugün herhalde. Buradan da eriğimizi de aldık. Ne? Kıskılama, niye kıskılıyor? Ayrılıyorlar ya, üzülüyorlar. Onlar bile hissediyorlar ya.
Evet, arabanın içine sürüyorlar.
Gerçekten arkadaşlar. Üzümümüzü aldık. İncirimizi de aldık.
Evet.
Eriğimizi de aldık Allah'a şükür.
Aynen.
Celal, söylemek istediğin?
Valla yorumları gördüğüm zaman ben bir şey diyemiyorum. Çok memnun oluyorum. Desteklerinden dolayı. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Abla, bizlere
Efendim. Gülsün.
söylemek istediğim
Bak ver bakayım.
Ağlayacağım çıkıyor anlatacağım bir şey.
niye?
Otur bakayım. Otur bakayım. Otur.
Semoş'a çok teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun.
Semoş'u da takip edin.
Ben onu hep takip ediyordum. Onun da hayvan sevgisi çok benim gibi. Allah ondan da razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Benim bu hani sokağa atılan hayvanlara benimle beraber bir bakmaya o da vesile olduğu için Allah ne muradı varsa versin. Allah'ın evlatlarını ona bağışlasın.
Amin amin.
Sizin de evlatlarınızı size bağışlasın.
Amin.
Allah sizden de razı olsun.
Cümlemizden razı olsun.
Ya ne diyeyim, ne diyeyim Celal? Ya çok diyecek şeyim var da. Ne oldu annem, ne oldu annem, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu paşa? Ne oldu paşa? Ne oldu paşa?
O gidiyor gidiyor herhalde.
Ya kedi mi bir şey yaptı acaba ona? Ne oldu annem?
Yok.
Ne oldu aşkım? Ne oldu paşa? Ben sana yüzümü diyeceğim. Ben sana yüzümü diyorum. Değil mi?
O mama istiyor.
Ben sana yüzümü.
Bak.
Arkadaşlar ablam çalışmıyor.
Kenarlara görüyor musun? Bak bak. Bak bak.
Kendisi çalışmıyor ama işte buraya işte
İmkanlarım olsa Gülsün'üm. İmkanlarım olsa. Buraya Gülsün bu tırlarda çalışan çocuklar mama getiriyorlardı. Onlar da bir şey mi dediler? Celal şimdi burada ben hayvan bakıyor diye kızıyorlar ya. Koca köylü şikayetçi benden.
Allah Allah.
Koca köylü şikayetçi Celal.
Bir şey var mı ya?
Var. Hayvan sevmeyen de var. Var yani Celal. Birisine dersi iki köylü oğlum.
Bu hayvanlar sevilmez mi? Evlat mı evlat?
Yani bunların bu Türkiye'de bu biz yaşarsak Celal bu bayrağın altında biz yaşarsak bunların da yaşama hakkı var.
Onlar da evlat. Evet iyi yani.
Biz nefesimizi alıp veriyorsa bunların da bir nefes alıp verme hakkı var Celal.
hoş bulduk. Aleykümselam, hoş bulduk.
Bunlar da bir can sonuçta. Bunlar da bir can.
Söylemek istediğim bir şey var mı en son abla?
En son Allah razı olun. Çok teşekkür ederim.
Kendine.
Hayvanseverlerden Allah razı olsun. Çok içimde de diyeceğim şeyler çok da söyleyemiyorum.
Neyse bir ara yine geldiğim zaman dertleşiriz.
Dertleşiriz.
Evet.
Çok diyeceğim şeyler var. İçim çok dolu Gülsün ama söyleyemiyorum.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Allah'a ısmarladık.
Sizleri Rabbime emanet ediyorum.
Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın.